Merhaba. Resmi kayıtlara göre bugün altı Ağustos Cuma, can kaybı yüz altı, yeni vaka sayısı yirmi dört bin iki yüz doksan yedi. beş bin hedeflenmiş ve açılma başlatılmıştı aman turizm gelirleri kaçmasın diye. Kaçtı maalesef. Önce İngiltere Türkiye'yi salgının etkin olduğu ülkeler listesinden çıkarmadı. Bu diğer ülkelerden gelebilecek turistleri de etkiledi tabii. Ardından belli başlı turizm beldelerinin birbirinin ardından cayır cayır yanması, bırakın yeni turisti, gelenlerin de can havliyle kaçmasına neden oldu. Yandık feryatları zaten toplumun çok farklı kesimlerinden ard arda geliyordu. Özellikle de salgın nedeniyle işinden gücünden olan mesleklerden ama sadece onlardan değil, çarşıdan, pazardan, her yerden. TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu, TÜFE yani tüketici fiyat endekslerindeki artışı yıllık on sekiz virgül doksan beş olarak açıkladı ve kimseyi inandıramadı. Çünkü halk cebindeki paranın nasıl hızla eridiğini, filesinin nasıl giderek küçüldüğünü yaşayarak görüyor. Zaten konunun uzmanlarından açıklamalar da birbirini izlemeye başladı. Enflasyonun geçen yıla göre gerçek artış oranı en az yüzde yirmi dokuz. Nasıl yanmayalım? Mutlu bir küçük azınlık hariç kimin geliri yüzde yirmi dokuz otuz artıyor ki? Ve ardından gerçek alevler yükseldi. Önce Antalya, Manavgat ve Gündoğmuş'ta, sonra Muğla, Marmaris, Bodrum'da, Aydın'da, Denizli'de, Isparta'da. Çoğu kez aynı anda birçok yerden birden başlayan, sıcak ve kuru havanın ve şiddetli rüzgarın etkisiyle hızla yayılan yangınlar hektarlarca alanı, tüm bitki örtüsü ve canlılarıyla birlikte yaktı, küle çevirdi. Günlerdir içimiz yanarak izlediğimiz bu görüntüleri tekrarlayarak içinizdeki yangına körükle gitmek istemiyorum. Ama ibret almamız gereken şeyler de olmalı yaşanan acılardan. Önce bu yangında aynen yıllarca önceki depremler gibi, Gölcük ve Düzce depremlerinde olduğu gibi devlet ortalıkta yoktu. Başlangıçta umutsuzca uçak ve helikopter bekleyen insanlar sonra umudu kesip kendi başlarının çaresine bakmaya başladılar. Belediyeler de kendi olanaklarını seferber etti ama büyük yangınlar kovayla su taşıyarak söndürülemez. Hani havadan su veya toz püskürtecek uçaklar? Türk Hava Kurumu hangarlarında çürümeye terk edilmiş, pilotlar da işten çıkarılmış. Neden? Kiralamak yoluna gidiliyor. Daha mı ucuza geliyor? Yo.
Adrese teslim ihalelerle birileri zengin ediliyor. Peki kiralanan o uçaklar nerede? Onlar da yok. Neden sonra Rusya'dan, İsrail'den, İspanya'dan, Hırvatistan'dan gelen, Azerbaycan'dan gelen birkaç uçak. Türk Hava Kurumu uçaklarının uçuşa hazır hale getirilmesi için harcanması gereken para ne kadarmış? altı uçak için dört milyon dolar veya beş milyon en çok. Aklıma hain bir soru takıldı. Acaba Tayyip Bey'in emrindeki sayısı bile tartışmalı sekiz mi on üç mü? Uçakların fiyatı nedir diye araştırdım. Cumhurbaşkanı uçaklarının yaklaşık değeri sekiz yüz elli milyon dolar imiş. Yangın uçaklarının ikinci elleri iki yüz bin dolar, sıfırları yedi yüz bin dolarmış. Varın siz hesap edin. Bir Tayyip Bey uçağı yerine kaç yangın uçağı almak mümkündü? Yazıklar olsun. Artık bol laf eden ama iş yapmaya gelince ortadan yok olan A K P devleti kabahati ona buna yıkmaya gelince mangalda kül bırakmıyor. Yangınlar sabotaj, yapanlar H D P'liler, P K K'liler, şunlar bunlar. Hem Türkiye'yi küçük düşürmek, aciz göstermek için Help Turkey diye kampanya başlatmışlar sosyal medyada. Zaten bu yalan terörüne bir son vermek için gerekenler yapılıyormuş. Sosyal medyadan tez zamanda kurtulacakmışız. Yangınların bir türlü söndürülemeyişinin nedenini önce Orman Bakanı Pakdemir açıkladı.
Orman Teşkilatı yerleşim yerlerini korumaktan, birinci derecede aslında sorumluluk belediyelerdedir. Korumaktan ormanların yanmasına müsaade etmek zorunda kaldık. Ormanların yanması da e, sahayı daha da genişletti. Sahanın genişlemesi de yeni yeni yerleşim yerlerine de zarar e, getirmeyi maalesef getirdi.
Gazeteci Deniz Zeyrek şunları yazmış. Kolay sinirlenen biri değilim ama bu sözleri duyunca çıldırdım. Sanki yangın Manavgat içinde başlamış, belediye söndüremediği için ormana sıçramış. Sanki yangın Marmaris'te, Bodrum'da başlamış, belediye söndüremediği için ormanlara sıçramış. Derken efendim Tayyip Bey de aynı şeyi tekrarlamaz mı?
Yerleşim bölgelerindeki bu tür yangın vesairelerin sorumluluğu kimin? O da oradaki büyükşehir belediyelerinin sorumluluğundadır. Muğla, Muğla Büyükşehir Belediyesi onun sorumluluğundadır. İzmir aynı şekilde sorumluluğundadır.
Bu kez de bir başka gazeteci Mehmet Yılmaz yanıtladı T yirmi dörtteki yazısında. Erdoğan'a imzaladığı kararnameyi hatırlatayım.
Devlet adına bu işi kimin yapacağı, altında Recep Tayyip Erdoğan'ın imzası bulunan bir numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin dört yüz onuncu maddesiyle tanımlanmış. Bu görev bizzat Erdoğan'ın kendisi tarafından Tarım ve Orman Bakanlığı'na verilmiş. Başkanlık sistemine geçtiğimizde Erdoğan'ın imzaladığı ilk kararname bu. Tarihi on Temmuz iki bin on sekiz. Acaba farkında mı değil, yoksa unutmuş olabilir mi? <laughs> Hiç sanmam. Sistemi değiştirdiğinde nasıl bir yapı kuracağını önceden inceden inceye düşünerek ve ayrıntılı bir biçimde hazırladığı apaçık. E buna çelişki diyeceksiniz. Boşuna yorulmayın. Neresi tutarlı ki burası olsun? Tayyip Bey bu. Sazı bir eline almaya görsün. Bin ton cevher saçmadan bırakır mı?
Şimdi konuşuyorlar televizyonlarda, dinliyorum. Canlılar şöyle yandı, böyle yandı. Eyvallah. Ya yangın olur da ormanda canlılar yanmaz mı? Tamam da ondan sonra biz orada ne yapacağız? Tedbirlerimizi aldık. Dedik bütün bu canlıları hemen defnini yapın ve ardından da biz bütün bu canlıların sahiplerine bu canlılar kadar hemen ödemelerini yapacağız. Büyük başsa büyük baş, koyun, koyun, beyaz, beyaz etler. Hepsinin ödemelerini yapacağız.
Öf! Tüm hayvanları insanların malı olarak gören. Bu nedenle de Hayvan Hakları Kanunu'nun adını da Hayvanları Koruma Kanunu olarak değiştiren bu kafa, yangında kaybolan hayvanlara da aynı gözle bakıyor. Hele şu tavuklar, ördekler hakkındaki beyaz et deyimi ne acıklı.
Beyaz, beyaz etler, beyaz, beyaz etler, beyaz, beyaz etler.
Bu bana başka bir gülünç olayı çağrıştırdı. Eski iş ortağım, sevgili kardeşim Atilla Özdemiroğlu çok yıllar önce müzikten kazandığı parayla bir spor araba almış. İlk kez eşi ve iki çocuğuyla birlikte kır gezintisine çıkıyorlar. Minik oğlu Sarp o zaman üç dört yaşlarında olabilir. İlk kez bir inek görünce heyecanlanıyor. Baba bak et! <laughs> Ne yapsın çocukcağız? Daha önce bir ineği sadece kasap dükkanının duvarındaki posterde görmüş. Hani burası sırt, burası bonfile falan diye gösteren posterler var ya. İyi de kardeşim, bunu diyen çocuğun yaşı üç, hadi bilemedin dört. Ya Tayyip Bey altmış yedi yaşında. Bu yaşa kadar böyle gelmiş, böyle gidiyor işte. Aman güle güle gitsin, oraya buraya fırlattığı çay paketlerini de alıp gitsin. Gidişi olsun, dönüşü olmasın inşallah.
Hiç niyeti yok vallahi. Kendi yaptırdığı anketlerde bile oylarının hızla eridiğini gördükçe daha sıkı yapışıyor beka yoldaşı Devlet Bey'e. Bu arada kendi tayfasına moral vermek için de esip gürlemeye, kuru sıkı da olsa atmaya devam ediyor. Geçenlerde açıklamıştı. A K P'nin üye sayısı beş ayda iki buçuk milyon artmış. Yargıtay Başsavcılığı Nisan ayında A K P'nin toplam üye sayısını on milyon dokuz yüz seksen dört bin üç yüz on iki olarak açıklamıştı. Şimdi on dört milyon diyor Tayyip Bey. Dün yıllardır <laughs> birlikte çalıştığım arkadaşlardan biri ilginç bir şey anlattı. Başka bir iş için annesinin E-Devlet hesabına girmişler ki tesadüfen ne görsünler? Kadıncağız A K P üyesi görünmüyor mu? Oysa politikayla hiçbir ilişkisi yok ve tabii üye falan da olmamış. Artık nasıl becerdilerse nüfus müdürlüğünde imamları mı var, E-Devlet sitesini kıran hackerları mı var orasını bilemem. Ama hiç de şaşırmıyorum. Zira Tayyip Bey il başkanlarına sıkı bir zılgıt çekmiş. Daha çok çalışmalarını ve üye sayısını da artırmalarını istemişti. Tabii içime bir kurt düştü. Bunlar sakın beni de üye yapmış olmasın. Hemen daldım internete, E-Devlet sayfama baktım. Çok şükür hiçbir partiye üye görünmüyorum. Ama bir dakika. Ben H D P'ye üye olmuştum yahu. Bir önceki parti, T T P'ydi galiba. Anayasa Mahkemesi kararıyla kapatılınca bir grup aydın sanatçı bu olasılığa göre önceden hazırlanan H D P'nin Beyoğlu ilçe binasına gidip kaydolmuştuk. Tabii bu sembolik bir destek hareketiydi. Politikaya atılmak gibi bir niyetim yoktu. Ama olsun, kaydolmuştum bal gibi. Demek işgüzar A K P'liler sadece onu bunu naylon üye olarak kaydetmekle kalmamış, H D P üyelerini de kayıttan düşmüşler. İnönü'nün bir zamanlar dediği gibi eşkıyanın bu gece ne yapacağı belli olmaz. Maalesef gerçekten de belli olmuyor. Milas'ın Ören Mahallesi'nde kurulan Afet Koordinasyon Merkezi'nde yangınla mücadele eden gönüllüler kendilerini A K P İzmir Gençlik Kolları üyeleri olarak tanıtan yaklaşık kırk kişilik bir grubun saldırısına uğradı. Merkeze üzerinde ben Cemre'yim yazılı yeşil tişörtlerle gelen bir grup genç, bu hükümet sizin de hükümetiniz, artistlik yapmayın gibi ifadelerle çalışanlara saldırdı. Saldırının duyulması üzerine bölgeye jandarma geldi. Ama saldırılar burada kalmadı.
Halk T V beş Ağustos gecesi Muğla İçmeler'de bir parktan özel canlı yayın yapıyordu. Yayın sırasında bir grup, yanlış şeyler konuşulduğunda engelleriz diyerek yayın ekibine ve konuşmacılara saldırdı.
Suç işliyorsunuz arkadaşlar, suç!
Polis tarafından gözaltına alınan saldırganlar bir gün sonra serbest bırakıldı. Nasrettin Hoca'nın o meşhur, bu köyde taşları bağlayıp köpekleri salıvermişler fıkrasındaki gibi. RTÜK de devletin istediği gibi yayın yapmaları için kanalları uyardı. RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin tarafından Türkiye'deki yayıncı kuruluşlarının yöneticilerine gönderilen kişiye özel mesajda, yayıncı kuruluşların yangınlarla ilgili haberlere kamuoyunda korku ve endişe uyandıracak şekilde aktardığı belirtildi. Ayrıca sahadan canlı yayınların halkın ve yangın söndürme ekiplerinin motivasyonunu kıracak şekilde yapıldığı savunuldu. Ağır cezalar verileceği tehditleri de eksik olmadı. Programımızı hepimiz adına hapiste yatan Kavala'yı, Demirtaş ve H D P kadrolarını ve diğer düşünce suçlularını saygıyla anarak kapatalım. Her hafta yaptığımız gibi. Hoşça kalın.